Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2004-2011 yılları arası üretilmiş bir serisi araca takılan ekranı tanıtacağım. Öncelikle bu araca iki tane orijinal fabrikasyon ekran takılmış arkadaşlar. Şimdi size resmini gösteriyorum. Biri açılıp kapatılabilen ekran. Şurada oluyor arkadaşlar. Diğeri de aynı şekilde burada oluyor. Kapaklı oluyor ve LC oluyor ve daha dolu bir ekran oluyor. İki tür fabrikasyon ekran bu şekilde arkadaşlar. Benim taktığımda fabrikasyon ekranla aynı büyüklükte. Bu inçi tamamen aynı. Bu da tamamen orijinaldir. Yani fabrikanın taktıktan sonraki en orijinal ekran budur. Üçüncü seçenek olarak. Sebebini söyleyeyim. Biliyorsunuz burada ekran olmadığı zaman DTC ya da dörtlü tuşları ve benzeri tuş olur. Bu tuşlar alttaki teybin ekranına geliyor. Bu teyple beraber satılıyor ve gördüğünüz gibi trimleri birebir uyumlu. Yani orijinal teyple aynı bir teyp. Sadece tuşlar aşağı inmiş şekilde. Bu ekranı bu iki parça şeklinde alıyorsunuz. Özelliklerine gelecek olursam arkadaşlar. Şimdi radyoda kapalı otoparkta olduğum için çekmez. Diğer özellikleri göstereyim size. Buradan görüntülü video ya da müzik dinleyebiliyorsunuz. Böyle göründüğü gibi. Daha sonra burada Bluetooth bağlantısı var. Bluetooth bağlayabiliyorsunuz. Onun dışında en önemli sevdiğim özellik aracın yağ sıcaklığı ve su sıcaklığını görebiliyorsunuz. Burada aküyle alakalı bir bilgi veriyor ve bu da dış sıcaklığı gösteriyor. Ayrıca bir tane daha sevdiğim özelliği depoda kalan yakıtı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli bir özellik. Sonra buradan ses ayarları yapıyorsunuz. Bas var, ekstra bas var. Teyp biraz ses sistemini de değiştiriyor özelliklerinden dolayı. Telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Buradan bu tuşlar da aktif bu arada arkadaşlar. Navigasyon var. Navigasyon açabiliyorsunuz. Yine ses ayarları. TV özelliği bağlatırsınız. Araçta TV falan da izleyebiliyorsunuz. İşte AUX kablosu bağlantısı, SD kart, disk. Bu şekilde özellikleri var. Son olarak da arkadaşlar şöyle geri vitese taktığımda geri görüş kamerası da geliyor. Böyle direksiyonu sağa sola çevirdiğimde bunlar da hareket ediyor. Aktif arkadaşlar. Teyple alakalı vereceğim bilgiler böyle. Ben bu ekranı çok seviyorum. Araca en uyumlu ekran bu. Boyutu olsun, özellikleri olsun. Yani burayı kesip buraya kocaman bir ekran koymayı sevmiyorum. Çünkü görünmüyor. Evet, o ekran biraz daha kullanışlı, biraz daha özelliği var ama hiçbir takılan ekranda ben motor, işte su sıcaklığı, yağ sıcaklığı gösteren bir ekran görmedim. Bu özelliğini çok seviyorum. Çünkü ara ara gazlıyorum ve aracın hararetini takip ediyorum. Bunlar önemli. Buradan görebilmek güzel. Harareti ekstra olarak ekrandan gizli menüden de görebiliyorsunuz. O kodları açarak onunla ilgili video çekmiştim.
Uzun zamandır bu ekranla alakalı video çekmemi bekliyordunuz arkadaşlar. Bugüne nasip oldu. Umarım sizin için iyi bir video olmuştur ve gerekli bilgileri verebilmiştirim. Bu arada sizden ekstra olarak şunu isteyeceğim. İzlenme oranlarına baktığımda abone olmayan kişilerin sayısı %80. Lütfen o %80 kişiler artık abone olsun. Biz de biraz daha büyüyelim. Daha kaliteli videolar çekelim. Abone olup destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.